Selam millet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Thor'u yapacağız. Gördüğünüz gibi Thor'un burada bir tek göğüslüğü var şu an bende. Thor'u şöyle buraya alacağım. Şurada şunlar vardı. Thor neredesin? Thor. Thor, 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 Thor. Thor burada. Tamam. 500, 1000, 1500, 1750. Bize lazım olan şey. Videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara balık yazmasını unutmasın. 3 saniye bekliyorum şimdi. 3, 2, 1, 0. Şu an yazmış olmanız lazım. Yazmazsanız ayıp edersiniz gençler. Şunu şöyle yapacağım. Thor'un pantolonu burada olacak. Bunu atalım. Yemek, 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 yemek. Nerede benim yemeğim? Burada. Bunu da alalım abi. Tamamdır. Şu yemeğimizi hemen hızlıca yiyoruz. J'ye basıyoruz. J'ye bastıktan sonra şuraya sol tık sağ tık yapıp. O bir dakika. Sol tık ve sağ tık yapıp 14.000 metre uzaklıktaki bu yere. Evet. Bunlar evet. Şu an burada baskını Wonder Woman'la yapacağım. Onu da size söyleyeyim. Oyun düzeliyor. Aynen düzelsin oyunumuz. Şu şeyler kastırıyor diyenler var. O yüzden şöyle bir şey yapacağım ben. Remove, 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 pardon. Evet, evi silmişim. Sorun yok. Herhangi bir şekilde. Evet bak kasma düzeldi. Dediğim an bilgisayarın kasması peki. Şimdi iki parçası kaldı bize. 1000, 1250 lazım. Bu ne abi? Niye lag girdi öyle? Tamam, bunları aldım çok güzel bir şekilde. Şunu şöyle yapayım. Tier 2'yi buraya koyacağım. 3 buraya gelecek. 1 buraya. 5 buraya. Şöyle gidelim. Şuraya doğru gidelim abi. İlerleyelim güzel bir şekilde. Evet, şurada bir kule daha gördüm. Abi şu çok bak takılması çok gıcık bir şey şu an. Dediğim gibi yorumlara da balık yazmayı unutmayın. Hop hop. Gel buraya yiğidi o. Abi niye az vuruyorsun? Abi cidden çok az vuruyor ya. Evet, şuraya doğru ineceğiz. Kırmızı olan aldım herhalde. Şöyle. Abi şu hangisiydi? K mıydı? H miydi? X. X herhalde bizim özel gücümüz falan oluyor. X açıkken de alacağım o yüzden. Yoksa bilmiyorum az vuruyor. Bir denemiş olurum hem. Şuraya gidelim hemen. Bakayım şimdi çok mu vuruyoruz abi? Oğlum bunlar niye böyle kızgın ya? Hop.
Hop hop hop. Şöyle aldım ben galiba onu. Aynen. Onu da buraya. Şuradan bir tane daha çıktı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve gördüğünüz gibi Wonder Woman az vuruyor abi. Bunu da test etmiş olduk bu sayede. Ya abi şu an kule için. Aa, bu ne? Ha. Renderlanmamış. Hop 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 hop. Çok güzel. Bunu da kestik. Tier 3'ü buraya koyacaktım. Aynen öyle. Şöyle ilerleyeceğim ben. Bu tarafa doğru. Hızlı bir şekilde gidelim abi. Bakalım bakalım başka burada neler var neler neler. Oba tamam. İlk bölümü hatırlıyorsunuz zaten, hedefimiz Thor. Biraz geç olsa da hedefimizi 24 ya da 25. bölüm olması lazım bunun tam olarak. Hop 24 ya da 25. bölümde hedefimizi tamamlamış olacağız şu an. 2 bir dakika, şuradan bir atarsa Thor. Ata ata Ultron attı abi, şaka gibi. Şimdi şöyle ilerleyeceğim buraya doğru. Burada yeni bir yer bulacağım. İnanıyorum bulacağımı ben. Şunları şöyle at abi yukarı. Bir işime yaradıkları yok. Şurada bir tane kule gördüm. Heh, burada. Hemen gideyim bu kuleye de. Hızlı bir şekilde Thor için. Hop, bu da öldü. Şunu da alayım. Evet, toggle downfall. Tamamdır. Klavye sesi biraz kulağınızı yani kulağınızı şey yaptıysa kusura bakmayın dediğim gibi. Gençler videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kanalımızın öne çıkması için bunlar gereken şeyler. Dediğim gibi ben daha YouTube'dan para bile kazanmıyorum. Bunu sadece şu an zevk için yapıyorum. Aynı zamanda da hani şu an biraz hani şöyle söyleyeyim, ben oynarken eğleniyorum. Ve bir yandan eğlenirken bir yandan da sizi eğlendirmek için bunu video kaydını alıyorum. Öyle söyleyeyim. Onun dışında herhangi bir ekstrası benim için şu an yok. Yani tanınma olayı diyorsan zaten yüzüm gözükmüyor, bir şeyim gözükmüyor benim. Hiçbir çıkarı yok benim için. Sunuculara girdiğimde de zaten tanıyan olmuyor. Bizim işte Yağız'ın sunucusunda falan tanıyan var. O kadar. Hop. Abi bir dakika. Heh, gel şimdi dostum gel. Hop aldım. Hadi çık be. Superman çıktı yine. Okey, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Şöyle ilerleyeceğim ben. Daha zamanımız bol var abi. Bize 1250 lazımdı. Çünkü işte göğüslük falan bunlar burada zaten. 500 ayaklık, 500 kafalık, 1250 de şey. Yani anladınız siz. Mjolnir. Çekiç yani.
Şöyle. Okey okey, çok güzel. Aldık. Galiba şu an ben gidersem tahminimce yapabileceğim Thor'u. Ama biraz daha bir iki tane daha kule almak istiyorum. Çünkü sonra garanti olsun yani. Buraya tekrar dönmek istemiyorum. Şöyle. Abi sinirlenme. O kadar da sinir olma ya adama. Ha, şuraya doğru gideyim ben. Gel buraya, gel buraya evlat. Çocuk adam, çocuk adam, çocuk adam. Çocuk adam gelir misin? Çok güzel. Şimdi kill çekiyoruz. Ve evimize biz bir gidelim artık, tamam mı? Burası ev, şurayı hemen ev yapayım. Save'leyeyim burayı. Unutmayalım biz. Bunu at buraya. Yemeğimizi yiyelim abi. Şimdi bir saniye şuraya koyacağım Wonder Woman'ı. Hop. Wonder Woman sen buradasın. Şimdi Thor'u yapmadan önce şöyle. Şunları ben bir atayım. Buraya koyacağım ne var? Bunlar var. Bunları koy. Çöp sandığımıza çöplerimizi bırakalım biz yine. Şöyle şöyle güzelce atalım bunları. Hop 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 hop. Tamamdır. Bir de bunu bıraktım mı tamam. Şimdi şunları yukarı atıyoruz. 1 2 yapıyorum. Şunları hızlıca açıyorum. Okey. At bunu abi. Bunları ne oldu ya? Anlamadım. Şöyle. Bunları atıyorum buraya. Bazılarını atamadım. Şimdi şunları aç. Human Torch, Nightcrawler'ı at. Human Torch'u at. Gold Star at. Green Arrow at. Zoom'u at. Ghost Star at. Zoom'u at. Wildcat'ı at. Colossus'u at. Bakalım burada beğendiğim bir şey çıkarsa yapabilirim onu da. Deathstroke. Deathstroke mu? Deadshot var bize. Deathstroke yok. Batman'i at abi bir. Deathstroke'un iki tane şey çıktı bu arada. Bunlar bir dursun. Neyi atayım başka? Iron Man model 26. Iron Man'im var. Atıyorum. Spider-Gwen kalabilir. Simon Baz var. Simon Baz. Scarlet Spider. Spider-Man. At. At. Abi X23 umarım atmamışımdır. Evet burada. Spider-Man at. Bunu da atayım. Şuraya şeyi koyacağım. Şu ya da en köşeye şeyi koyayım ben. Bunu koyayım. Hop. Tamam. X23 müydü neydi? Onu da yapacağım. Aklımda o da. 1. Şuraya geliyoruz abi. Tamam mı? Thor'a basıyorsun. Mjolnir. Kafalık bu. Mjolnir'i yerden alamıyoruz. Olayımız bu şu an. Ve Thor Mjolnir'ini aldı.
Abi atınca geri geliyor Mjolnir'in olayı buydu yanlış hatırlamıyorsam. Ve o. Abi X'le uçuyoruz. Ha, X'e bastığımda uçuyor şu an, tamam mı bu? Nereye bakarsam oraya gidiyor. Olayımız bu. X'i bıraktığımda da iniyorum. C'de bir şey var mı abi? Mjolnir'i atıp geri getirebiliyorum. Aynen. Şurada gözüktü. Atayım mesela, vurayım onu. Güzel. K. K'da bir şey yok. Anladım. Bir dakika. H. Abi yıldırım çakıyordu, ben öyle hatırlıyorum. Bir dakika. Time set night. C. X. H. C. X, C. X, C. C. Allah Allah. H. K. L. Bir dakika ya, kontroller mi gitti? V, C, X, H, K. V, V, C uçmamıza yarıyor. Şöyle. Aa, ne yaptım ben? Evet, Mjolnir. Burada bir yere düştü. Mjolnir'im nerede lan? C, X, V, H. Ha, Mjolnir'in olayı H'ye basınca bana geri mi geliyor yani? Şöyle uzağa fırlatsam H'ye basınca gelecek mi? H'ye basıyorum şu an. H, H. Gel abi. Mjolnir'cim. Ya dediğim gibi gençler, gelmezse ben son... Ah, gördüm onu. Burada bir yerde. Tuşa basıyorum hala. H. Yok ya, galiba tuşla alakası yok bunun pek. Şöyle gidelim biz. Tamam, neyse. Olmuyorsa olmuyordur. Yapacak bir şey yok. Ben biraz daha bekleyeyim. H'ye de basıyorum da. Abi nerede Mjolnir? H. Dediğim gibi ben Mjolnir'i alırım Game Mode 1'den. Thor'la da bir kule basarız. Bir kule basmadık demeyiz yani. Gençler bu videoluk bu kadar. Bir kill çekeceğim hemen. Bu videoluk bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlara da balık yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.